Altın kan diye bir şeyin var olduğunu ya da Mercedes-Benz otomobillerinin olası bir kazadan önce çalışacak olan gizli bir teknolojiye sahip olduğunu biliyor muydunuz? Peki şu anda insanların bir uzay istasyonunun vatandaşlığına başvuruyor olması hakkında bir bilginiz var mı? Bu sorulara cevabınız hayır ise daha fazla şaşırmaya hazır olun. İnanılmayacak kadar muhteşem bir dünyaya sahip olduğumuzu gösteren olay ve durumları sizler için derledik. Bu tarz videoların daha çok gelmesi için sadece videoyu beğenmeniz yeterli olacaktır. Videoyu beğendiyseniz o halde gelin hemen videomuza geçelim. 1 numara. Dünyanın en yüksek sesle bağırılan kelimesi. Bu sıra dışı ses kaydı Kuzey İrlanda'nın başkenti Belfast'taki bir okulun öğretmeni tarafından kaydedildi. 1994 yılında Bayan Flanagan 121.7 desibel şiddetinde sessizlik diye bağırarak Guinness Rekorlar kitabına girmeyi başardı. Bu ses herhangi bir rock konserinde bile duyulamayacak kadar şiddetlidir. Neyse ki Flanagan bu gizli silahını öğrencilerine karşı kullanmamış. Böyle bir öğretmeniniz olmasını ister miydiniz? 2 numara. İlk sağ. İnsan bilmediği bir yerde sol yerine sağ yöne gitmeyi tercih ediyor. Bir psikoloji profesörü olan Stephen Bidgood, popülasyonun %90'ını oluşturan sağlakların istikameti olmayan bir yerde sağa gittiğini iddia ediyor. Bu prensip marketlerde çok kullanılıyor. Ürünlerin fiyatı soldan sağa artarak raflara diziliyor. Böylece müşterileri minikten oyuna getiriyorlar. Sizce de kurnazca değil mi? 3 numara. Zehirli Bitkiler Bahçesi. İngiltere'de tehlikeli ve zehirli bitkilerle dolu bir bahçe bulunuyor. İşin ilginç yanı bu bahçe halka açık. Alnwick Kalesi'ni çevreleyen 300 yıldan fazla süredir de orada bulunan bu devasa bahçenin kapılarının ardında yüzden fazla zehirli ve kanun tarafından yasaklanan bitki bulunuyor. Bugün ülkenin en çok ziyaret edilen yerlerinden biri olmasına rağmen bütün turistler özenle ve dikkatle korunuyor. 4 numara. Altın kan. Altın kan olarak adlandırılan bir şey var ve dünya üzerinde yalnızca 43 kişi de bu kandan bulunuyor. Bu kan tipi altın kan olarak adlandırılıyor. Bunun sebebi ise inanılmaz derecede nadir bulunması. RH değişkenliklerine rağmen her kan tipinde kan naklinde kullanılabilir. Dolayısıyla bu kan grubuna sahip olanlar dünyanın en değerli donörleri olarak bilinir. Şu an 43 kişi bu kan grubuna sahip. Sizce bunu insan evriminde yeni bir adım olarak görebilir miyiz? 5 numara. Asgardia.
Dünyanın ilk uzay istasyonu Asgardia, gelecekteki vatandaşları için başvuruları kabul ediyor. Dünya yörüngesinin aşağısında kurulacak olan kendine özgü bayrağı, anayasası, başkanı bulunacak ilk yerdir. Evet, ilk başkanlarını çoktan seçtiler. Rus iş ve bilim insanı Igor Aşurbeyli. Projenin fon desteğinin geldiği ve üretim aşamasına geçildiği de belirtildi. Eğer siz de başvurmak isterseniz internet sitesini ziyaret edebilirsiniz. Uzayda yaşasaydınız yapmak istediğiniz ilk şey ne olurdu? 6 numara 100 Years filmi. 100 Years filmi 2115 yılının Kasım ayında vizyona girecek. Büyük olasılıkla göremeyeceğimiz bu film Robert Rodriguez ve John Malkovich tarafından çekildi. Filmin ana karakterleri filmin başında bir şişe konyak bulurlar. Film ileri derecede korunaklı bir kasada vizyona gireceği güne otomatik ayarlanmış bir şekilde saklanıyor. Filmin saklanma süresi toplamda 100 yıl oluyor. Bu da bir konyağın lezzet seviyesine ulaşmasındaki yıl olarak biliniyor. Metalden yapılmış olan premier davetiye biletleri dünya üzerindeki en fazla nüfus sahibi 1000 kişiye gönderildi. Onlar bu filmi göremeyecek olsalar da kendi nesillerinden gelenlere verebilecekler. Ama sizler de şu an filmin tanıtım videosunu izleyebilirsiniz. 7 numara Boş Ağaçlar. Birinci Dünya Savaşı'nda Alman, Fransız ve İngiliz birlikleri düşmanlarını gözetlemek için içi boş ağaç kullandılar. İlk olarak ustalar düşmanın topraklarının yakınında büyüyen bir ağacın ölçülerini aldı ve özel çizimler yaptı. Sonra o ağaç ile aynı ölçülerde olan kopyasını yaptılar. Gece boyunca bir mühendis ekibi kökleme işlemini gerçekleştirdi ve ağaç sahte bir ağaçla değiştirildi. Bir asker bu ağacın içinde saklanıyordu ve düşmanın hareketlerini dikkatli bir şekilde gözlemliyordu. 8 numara Pembe Gürültü. Bazı Mercedes-Benz arabaları kazadan önce pembe gürültü denilen bir ses çıkarır. Buna ön emniyet sistemi denir. Aracın sensörleri bir çarpışma sezdiğinde sistem neredeyse duyulamayacak fakat kulak kaslarını gerginleştirecek seviyede pembe gürültü denilen türden bir ses çıkarır. Bu sistem kazanın etkisi olarak sürücünün işitme hasarı ya da kaybına uğrama riskini azaltır. 9 numara İki kere ergenlik. Kadınlar ömürlerinde iki kere ergenlik dönemi yaşarlar. İkinci dönem perimenopoz olarak bilinir ve 40'lı yaşlarda yaşanır. Genelde düzensiz regl dönemleri, gece terlemeleri ve diğer hormon değişiklikleriyle sonuçlanır. Hatta hormonlar o kadar hızlı artar ki gençlik dönemlerindeki gibi giyinip hareket etmek isteyebilirler. 10 numara Yürüyen merdiven. AVM'ler, hastaneler, metro ve metrobüs istasyonları. Hayatımıza tamamen giren yürüyen merdivenler hayatı oldukça kolaylaştırıyor. Peki hiç düşündünüz mü? Merdivenlerin yanındaki fırça ne işe yarıyor? Cevabınız evet biliyorum. Ayakkabıları temizlemek içinse yanlış biliyorsunuz. Çünkü bu fırçaların amacı gerçekten ayakkabılarınızı fırçalamak değildir. Merdiven ile yan panel arasına herhangi bir nesnenin düşüp sıkışmasını, dolayısıyla mekanizmayı bozmasını engellemek ve insanların parçalarının, pardesülerinin ve buralara sıkışarak tehlike yaratmasını önlemektir.
11 numara. Kadınlar ve acı. Kadınlar acı ile daha iyi baş edebilir. Kadınlar ciddi anlamda erkeklerden daha fazla acı çekerler. Ama bu ne kadar güçlü olduklarıyla alakalı değil, beyinlerinin çalışma biçimiyle alakalı. Bazı araştırmalara göre kadınlar ve erkekler geçmişte çektikleri acıları farklı şekilde hatırlarlar. Erkekler hatırladıkları zaman daha stresli ve hassas olurken, kadınlar çektikleri acıları daha hızlı unuturlar ve kadınların acı eşiği erkeklerinkinden 9 kat daha güçlüdür. 12 numara. Duş fikir. Harika fikirlerin aklımıza duşta gelmesinin de bir sebebi var. Harvard psikologlarından Shelley Carson'a göre duş almak veya köpük banyosu yapmak herhangi bir soruna karşı yaratıcı bir yaklaşım geliştirmenin harika yollarından biri. Bir insan duş alırken olduğu gibi rahatladığında beyni kuluçka dönemine geçer. Bu durumda da genellikle önemli kararlar alır, fikirler üzerine düşünür ve ilginç sonuçlara varırız. 13 numara. Balina nasıl uyur? Suyun altında nefes alamadığımız için küvette uyuyakalmak insanlar için kötü bir fikir. Peki ama balinalar ve denizde yaşayan diğer memeliler için durum nedir? Dalış yaptığınız ve açık denizde bir grup yüzmeyen ancak bir dik vaziyette süzülen dev ispermeçet balinalarını gördüğünüzü düşünün. Oldukça gerçeküstü bir görüntü olsa gerek. Eğer olur da böyle bir görüntüyle karşılaşırsanız balinagilleri uykularında yakaladınız demektir. Bu oldukça seyrek görülen bir olay. Ancak bu olayın fotoğraflarını ara sıra rastlama ihtimaliniz de bulunuyor. Hem doğada hem de esaret altında yaşayan deniz memelilerinin uykuları üzerine çalışan araştırmacılar, balinaların uyku düzenleriyle ilgili bilgi sahibi olmamızı sağlıyor. 2008'de İskoçya ve Japonya'da bir grup bilim insanı deniz yüzeyine yakın bir yerde süzülen bir grup ispermeçet balinası ile karşılaştı. Bu deniz memelileri o kadar dalmış vaziyetteydiler ki yanlarından geçen tekneye tepki bile vermediler. Teknedeki bilim insanları bu uyuyan balinaları inceleyerek balinaların günlerinin sadece %7'lik kısmını uykuda geçirdiklerini ve her 10 ile 15 dakikada bir de hava aldıklarını tespit ettiler. 14 numara. Köpek balıkları. Köpek balıkları dünyanın karşılarına çıkardığı her şeyin üstesinden gelmişlerdir. Bu durum etkileyici olduğu kadar dikkat de çekici. Araştırmalara göre köpek balıkları 400 ila 450 milyon yıldır dünyamızdalar. Hatta ağaçlardan öncesine dayanan başka deniz canlıları da bulunmakta. 15 numara. Zifiri karanlık. Gezegenin %70'i okyanuslarla kaplı olduğu için kocaman bir bölümü karanlıktır. Okyanusların ortalama derinliği yaklaşık 4 kilometre iken ışık sadece 100 metreye kadar geçebilir. Bu noktanın altında her şey karanlıktadır. Bu da dünyanın çoğunu her zaman karanlıkta bırakır.
16 numara. Ozon deliği gitgide küçülüyor. Araştırmalara göre 2000 yılına kıyasla 2015 yılında Antarktika'nın üstünde yer alan ozon deliği 4 milyon kilometre kare küçüldü ve küçülmeye de devam ediyor. Stratosferik ozon parçalanmasına sebep olan insan yapımı bileşenleri yavaş yavaş kullanımdan kaldırmayı amaçlayan uluslararası bir anlaşma olan Montreal Protokolü şu ana kadarki en önemli ve en başarılı uluslararası çevre anlaşması olarak kabul ediliyor. Bilim insanları ozon tabakasının iyileştiğini iddia ediyorlardı ve artık somut bir kanıtları var.